Selamlar, hoş geldiniz. Bugün Haziran ayı okuma planımı anlatıyorum. Bu ayki planıma toplamda on tane kitap aldım burada. Ama bunlardan dokuzu ilk defa okuyacağım yazarlar. Bu ay ben yazarlarla tanışma ayı olsun gibi düşündüm ve çoktandır tanışmak istediğim yazarların kitaplarını listeme aldım. Bunların sadece üç tanesi yabancı yazar, yedi tanesi Türkiye'den. Çok fazla tanışmak istediğim yazar olduğu için böyle bir şey yapayım dedim. Şimdi hemen ilk önce Türkiye'den yazarlarla başlıyorum. İlki Latife Tekin. Hepsi hakkında da küçük notlar aldım. Arada buraya bakacağım. İlki Latife Tekin'den Sürüklenme. Ben de, ben hiç bilmeden Latife Tekin'in Sürüklenme kitabını aldım. iki bin on sekizde çıkmış bir kitap. Zaten Sevgili Arsız Ölüm'le çok meşhur olduğunu biliyorum ama ben Sürüklenmeyi almışım nedense. Ben de bu olduğu için bundan başlayacağım. Herhangi bir bilgim yok. E, burada da beni ilgimi çeken şey şu olmuştu. E, tanıtım yazısında ya da bir yerde şöyle bir şey söylüyordu. Modern insanın düşüncelerinin oradan oraya savrulması, hani bir yer yön e, duygusunun olmaması ve nereden tutulursa oraya çekiştirilmesindeki o karmaşayı, insanın böyle bunalımını anlatan bir şey gibi bir şey okumuştum. Dolayısıyla merak ettiğim bir kitap ama bir türlü başlamamıştım. Bu aya kısmet. Hadi bakalım. Bunu okuyacağım. Listedeki ilk kitap. Listedeki ikinci kitabım Yalçın Tosun'dan Anne, Baba ve Diğer Ölümcül Şeyler. Bu benim Yalçın Tosun'la tanışma kitabım olacak. Bir öykü kitabı. İlk kitabı. Dolayısıyla ilk kitabıyla başlayacağım için de nispeten mutluyum. İyi bir başlangıç olacağını düşünüyorum. Bilmiyorum. Yalçın Tosun hakkında da duyduğum şey böyle insanın çok fazla kolayca dile getiremediği şeyleri çok güzel anlatan ve gözler önüne seren bir yazım tarzı var gibi bir şey okudum ve araştırdım. O yüzden merak ediyorum öykülerini. Bayağı bol ödüllü, bol popülariteli bir yazar. O yüzden tanışacağım için heyecanlıyım Yalçın Bey'le. Üçüncü kitabım Ömür İklim Demir'den. Aa, bunu da okumuştum. Neyse. Listemin üçüncü sırasında Ömür İklim Demir'in Muhtelif Evhamlar kitabı var. Ömür, Ömür İklim Demir de nispeten günümüzden bir yazar. Hatta daha da genç galiba Yalçın Tosun'dan. Hemen bakacağım. seksenli miydi? Evet. Ömür İklim Demir de seksenli bir yazar. Beni en çok şey yapan, etkileyen şeylerden bir tanesi, iki tanesi, üç tanesi. Bilmiyorum, söyleyeyim. Ömür İklim Demir Tarsusluymuş. Tarsus'ta büyümüş. Adana'da mı doğmuş? Öyle bir şey. Ben de Mersin'de büyüdüğüm için böyle Tarsuslu insanları çok severim. O yüzden bir şey oldu. Bir sıcak bir diyalog oldu benim aramda Ömür İklim Demir'le. Kendi çapımda. <laughs> Tarsusluymuş ve daha ilginci, benim daha çok dikkatimi çeken şey, yedi yıl boyunca avukatlık yapmış, ceza avukatlığı ve üç senede Reklam yazarlığı yapmış. Reklam yazarları benim çok ilgimi çeken, çok farklı bulduğum, renkli bulduğum insanlar. Dolayısıyla hem böyle avukatlık yapmış olması hem reklam yazarlığı yapmış olması ilgimi çekti. Bu da onun ilk kitabı. Ondan sonra öykü kitabı, Muhtelif Evhamlar kitabı. Bakalım ona da ilk kitabıyla başlayacak olmam beni mutlu ediyor. Bu kitapla ilgili araştırma yaptım mı hatırlamıyorum ama şu an unuttuğum için çok mutluyum. Sosyal medyada çok fazla gördüğüm bir kitap. Bakalım. Bakalım bir de ben okuyayım. Neden okumayayım ki? Dördüncüsü Tezer Özlü'yü daha önce okumuştum, sayılmaz. Buradan sekiz tanesi ilk defa tanışacağım yazarlar olacak. Güncelliyorum şeyimi. Tezer Özlü, Çocukluğun Soğuk Geceleri. Tezer Özlü benim okumaktan çok hoşlandığım bir yazar. Neden bunu buraya aldım bilmiyorum. Sanırım bunlar alt alta duruyordu. Ee, ama bu aralar biraz Tezer Özlü okuyasım da vardı açıkçası. O yüzden bu kitabını da aldım. Tüm külliyatını okumak istediğim yazarlardan bir tanesi. Bu kendisinin ilk romanıymış. Hatta belki de tek romanı, emin değilim. Ama ilk romanı yazdıklarına göre tek romanı da değildir diye düşünüyorum. Neyse bakalım. Daha önce Yaşamın Ucuna Yolculuğu okumuştum. O daha çok böyle anlatı diyebiliriz galiba ona. Deneme ya da anlatı, bilmiyorum. Bir de Ferit Edgü ile Tezer Özlü'nün mektuplarını okumuştum. Benim sevdiğim bir şey var. Yazım tarzı var. Seviyorum. Hoş. Sonraki kitap Selçuk Baran'dan Bir Solgun Adam. Selçuk Baran da benim çok tanışmak istediğim bir yazardı. Hemen bir dakika ona geldim. Ee, burada bunu da e, yaşlılık üzerine daha fazla okuma yapmak istediğim bir şey söylemiştim. Onun üzerine yorumlarda gelmişti ve öyle edinmiştim ve öyle haberim olmuştu bu kitaptan. Ee, burada da emekli olduktan sonraki hayatı anlatılıyor bir adamın. Bunun üzerinden e, geçiyor roman okuduğum kadarıyla. E, merak ediyorum, Selçuk Baran'la tanışmak da istiyorum. Şöyle bir şey yazdım şuraya. Behçet Necatigil'in Selçuk Baran hakkında bir e, çıkarımı varmış, bir düşüncesi. Onu okumayı çok istedim. Beni etkiledi çünkü. Tekrar okuyorum. <laughs> Hiç okuyamadım. Keskin, belirgin çizgilerden kaçınarak dikkat isteyen, belirsiz yaşantı parçalarını birleştiriyor. Çağrışım ve yorumlara açılma gücü için okuyucudan katkılar bekleyen bir iç hayat görünümleri çiziyor. Böyle bir cümleyi mesela nasıl kurabilirsin ki? Yani çok güzel. Dolayısıyla Bir Solgun Adam'la başlayacağım. Bu da bir roman. Ee, söylemiş miydim hatırlamıyorum. Böyle. Sonraki Ahmet Hamdi Tanpınar'dan daha önce bir kitap okudum mu hiç hatırlamıyorum. Okuduysam da çocukkendir ama bence sayılmaz ve okumadım sayılabilir. Ee, Ahmet Hamdi Tanpınar'dan Mahur Beste. Mahur Beste, Huzur ve Sahnenin Dışındakiler üçlemesine başlayacak bulunuyorum şu anda Haziran ayında. Mahur Beste de Osmanlı'nın böyle son dönemlerindeki zengin, seçkin insan portrelerini anlatan bir kitap olduğunu okudum. Bir roman olduğunu okudum. Merakla okuyacağım. Gerçekten Tanpınar'la tanışmak için de sabırsızlanıyorum.
Mutluyum, heyecanlıyım. Böyle. Bunu da aldım. Ve son Türkiye'den yazarımız İsmail Güzelsoy. Bu da bana gene YouTube yorumlarında gelmişti. İsmail Güzelsoy'u ben hiç tanımıyordum. Biraz da hiç tanımadığım için, ilk defa duyduğum için çok farklı olacağını düşündüm kendimce. Ve şeyden çok etkilendim. Ee, yazarın geçmişinden ve yazımının çıkış noktasından hemen anlatacağım şimdi. İsmail Güzelsoy da gene günümüzden bir yazar. bin dokuz yüz altmış üçlü nispeten genç bir yazar. Şöyle e, rehberlik yapmaya başlıyor. İsveççe biliyor, işte İsveç'e gidip İsveççe öğreniyor ve dönüp İsveççe ve İngilizce rehberlik yapmaya başlamış. Ve rehberliği hep Anadolu'da yapmış. Ve o rehberlik yaptığı yıllarda topladığı hikayelerle, aldığı notlarla böyle sürekli, sürekli onlarla haşır neşir olmuş ve onlardan bir şeyler çıkarmaya çalışmış. Ve tüm edebiyatı da aslında o zamanlarda aldığı o notlara, o gö- gözlemlerine ve deneyimlerine dayanıyormuş. Bu beni çok etkiledi. E, güzel bir şey okuyacağımı düşünüyorum. E, Değmez'in de şöyle bir şeyi vardı. Başka bir şey anlatacak mıydım? No, okay. E, Değmez'in de arkasında çok etkilendiğim bir şey oldu. Hemen e, normalde bunun arkasını okumadım. İnternetten okudum ama arkasında varmış. O yüzden buradan okuyacağım. Diyor ki, ölüm ile kesilen hayatın hiçbir anlamı yoktur. Değmez. Bütün bu çabalara, sağalmaya, hasta olmaya, iyileşmeye, çalışmaya, mülk edinmeye, çocuk yapmaya, aşık olmaya değmez. Lisan öğrenmeye, şiir okumaya, saz dinlemeye, mutlu olmaya değmez. Ancak ölümsüzlük varsa bu dünya hayatının bir anlamı olabilir. Sonra demiş ki kendime yeniden sıfırdan üretmeyi istiyorum. Bu biraz problemli bir söz <laughs> bence. Ama bakalım. Bunu yapacağım. Hakkım. Kadere teslim olacaksak mağaralara dönelim diye bir şey. Bu beni etkiledi. Bakalım, güzel bir roman okuyacağımı düşünüyorum. Merak ediyorum bunu da. Tatlı. Böyle. Sonra geldik yabancı edebiyata. İlk kitabım Julian Barnes'tan Bir Son Duygusu. Artık bu kitabı okuyorum. Bakalım, bunu Aslı ve Kurgular'ın kanalında görüp etkilenmiştim. iki bin on bir Man Booker ödüllü sahibi kendisi. Julian Barnes da benim tanışma kitabım olacak. Ee, burada da geçmişine bakan bir adam anlatılıyormuş ve e, iki bin on birde Man Booker ödülünü alırken etkilendiğim şeylerden bir tanesi o. Ee, jüri demiş ki bu yirmi birinci yüzyıl insanlığına adanmış, yani onlara verilmiş bir metin gibi. Böyle bir şey kurmuş. Bu beni etkiledi ve merak ettim. Zaten Aslı'nın yorumlarından sonra çok merak etmiştim. Bunu da merakla okuyacağım. Sonra Emile Ajar'dan bir de neydi? Romain Gary. Emile Ajar da benim e, hep duyduğum ama çok da araştırıp bilmediğim bir yazardı. Emile Ajar'la Romain Gary aynı kişiymiş ve bunlar Bunlar diyemem ama <laughs> bu kişi Fransa'da bir yazara sadece bir defa verilen Goncourt ödülünü iki defa almış bir yazar. Çünkü iki ayrı isimli, hem Emile Jar'la hem de Romain Gary isimli ismiyle iki farklı kitapla birden alan tek yazar oluyor. Ve sonra bu ikisinin aynı kişi olduğu anlaşılıyor ölümünden sonra. Bu ödül alan kitaplardan bir tanesi. Onca Yoksulluk Varken. Bir de beni yazarla ilgili ilgimi çeken şey yazarın, böyle şeyler benim ilgimi çekiyor. Yazarın İkinci Dünya Savaşı'nda bir savaş pilotu olması. Bir de kendisi diplomatmış. Bunlar benim ilgimi çekti. Diplomat ve savaş pilotu olması. Bakalım, tanışacağım. Sonraki kitabım Şato. Kafka'dan Şato. Bunu ama bundan okumayacağım. Elimde bu var ama Kindle'ımdan okuyacağım muhtemelen. Kafka benim en sevdiğim yazarlardan bir tanesi. Şato'yu okumadım. Şato'yu bekletiyordum. Ve Şato'yu artık okumaya karar verdim. Yani şu an okumak istedim, bilmiyorum. Bununla ilgili ne diyebilirim bilmiyorum ya. Şato ile ilgili başka hiçbir yorumum yok. Bu kadar. <laughs> Haziran ayında okuyacağım on kitap böyle. Ee, çoğu ince olduğu için aslında on kitap çok da göz korkutmamalı bence. Ee, okunabilir e, diye düşünüyorum. Böyle benim listem böyleydi. Siz de liste yaptınız mı? Liste yapmak böyle beni bazen istemiyorum, geriyor ama çoğu zaman da seviyorum. Değişik, şu an yapasım vardı, ondan yaptım. Bu kitapları okuyacağım ve bu yazarlarla tanışacağım için çok mutluyum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.